Merhaba, ben Ersin Düzen. Burası Türkiye Futbol Federasyonu'nun Hasan Doğan Riva tesisleri. Erkek ve kadın milli takımların ana sponsoru BtcTurk'ün katkılarıyla sizleri futbol tarihimizde bir yolculuğa çıkartacağız. 360 derecelik bu deneyimde arzu ettiğiniz takdirde sanal gerçeklik gözlüğünü de kullanabilirsiniz. Türkiye Futbol Federasyonu 1923 yılında Yusuf Ziya Öniş başkanlığında kuruldu. Ve Cumhuriyetimizle futbol tarihimiz aynı yaşta. Cumhuriyetimizin kuruluşundan tam 3 gün önce 26 Ekim 1923 tarihinde ilk milli maçımızı Romanya ile İstanbul'da Taksim'de oynadık. Maç 2-2 bitti. Milli takımımızın tarihindeki ilk gollerini Zeki Rıza Sporel attı. Burası müzemizin başlangıç noktası. Burada milli takımımızın tarihinde forma giymiş olan bütün futbolcularımızın fotoğrafları yer alıyor. İsterseniz yolculuğumuza devam edelim. A milli takımımızın ilk teknik direktörü Ali Sami Yen. Bulunduğumuz noktada milli takımımızda görev yapan teknik direktörler var. 1950 Dünya Kupası'na katılma hakkı kazanmıştık. Ancak FIFA organizasyonun Brezilya'da düzenlenmesine karar verir. O dönem ülkemizin ekonomik koşullarının kötü olması nedeniyle dünyanın bir ucuna Brezilya'ya gitmemiz maalesef mümkün değildir. Bu yüzden 50 Dünya Kupası'na katılamadık. Ancak 1954 Dünya Kupası'na giderken İspanya ile eşleştik. İlk maçı kaybettik. İkinci maçta kazandık ve üçüncü maçın tarafsız sahada oynanması gerekiyordu. Roma'da maç berabere bitti. O dönemki statüde uzatmalar ya da penaltılar yok. Yazı tura atılması gerekiyordu. Turgay Şeren yazı dedi. İtalyan çocuk Franco yazı turada yazıyı gösterince milli takımımız 1954 Dünya Kupası'na katılma hakkı kazandı. Teknik direktörümüz İtalyan Sandra Pupo'ydu. Ancak 1954 Dünya Kupası'nda İsviçre'de milli takımımız başarılı olamadı. Futbol tarihimizdeki yolculuğa devam ediyoruz. Yusuf Ziya Öniç'le başlayan, Nihat Özdemir'le devam eden Futbol Federasyonu'nun başkanlarının olduğu noktadayız. Tarihimizde ilk kez Avrupa Şampiyonası'na 1996'da gittik. Teknik direktörümüz Fatih Terim, federasyon başkanımız ise Şenes Erzik'ti. Ve geldik milli takımımızın en büyük başarıyı elde ettiği 2002 Dünya Kupası'na. Ben de o heyecanı ve gururu yerinde yaşayanlardan birisiydim.
48 yıl aradan sonra Dünya Kupası'ndaydık ve final için mücadele ediyorduk Brezilya'ya karşı. Ama Brezilya çok güçlüydü ve maçı 1-0 kazandı. Biz ise üçüncülük maçı oynadık. Ev sahibi takımlardan Güney Kore'yi 3-2 mağlup ettik ve dünya üçüncüsü unvanına sahip olduk. Böylesine büyük bir başarı tabii ki milyonlar tarafından büyük bir coşkuyla kutlandı. Uçağımızın İstanbul'a gelişi, F-16'ların eşlik etmesi ve ardından da muazzam bir karşılama. Milli takımımızla hepimiz gurur duyuyorduk. Tüyler diken diken olmuştu. Bu yaz A Milli Futbol takımımızla Avrupa Şampiyonası heyecanı yaşayacağız. Elemeleri şöyle bir gözümüzde canlandırdığımızda özellikle Fransa maçları tabii ki unutulmaz. Ama elemeler deyince aklımızda belki de bir sembol var. İşte o sembol Merih Demiral'in Fransa'daki maçta olağanüstü mücadelesiyle yırtılan forması. Şimdi artık hedef Avrupa Şampiyonası. İtalya ile açılış maçını oynayacağız. Ardından grubumuzda Galler ve İsviçre ile karşılaşacağız. Milli takımımız güçlü, milli takımımıza inanıyoruz ve milli takımımızdan tıpkı geçtiğimiz organizasyonlarda olduğu gibi yine bir başarı bekliyoruz. Yeni bir hikaye yazmalarını istiyoruz milli takımımızın. Ve diyoruz ki sonu kupa olsun.